Yar dağlar eş var düş, gayrı düzde yoruldum. Gayrı düzde yoruldum. Sana değil kaderime darıldım, darıldım. Ben bu derdi söyler söyler dururum. Söyler söyler dururum. Kaderime değil sana darıldım, neyden darıldım? Ben bu derdi söyler söyler dururum. Yer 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 dururum. Aramıza girmiş karlı dağlar, karlı yollar. Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun, sen gel diyorsun. Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun, sen gel diyorsun. Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun, sen gel diyorsun yar. Gelemem diyorum öf, sen gel diyorsun, sen gel diyorsun zalim yar.